Karşınızda yeni Arçelik Gurme Şef çok amaçlı pişirici. on farklı otomatik yemek programı.
Güzel anlatıyorsun da ne yemek yapacağım ben?
Güzel anlatıyordum, böldünüz. Etli kuru fasulye yapınız. Çünkü basınçlı pişirme özelliği sayesinde etli kuru fasulye...
Peki ben ne yapayım?
Evet. Tandır yapınız. Çünkü çoktandır beklediğiniz bu ürünle yemeklerinizi başında beklemeden sağlıklı bir şekilde geniş haznesiyle tek tencere...
Peki ben ne yapsam?
Aa, siz Nilipek'siniz. Siz bir şarkı yapınız.
Sen? Ben?
Ne, sen mi? Tam şarkıya giriyorduk. Beyran yapınız.
Ben? Ben peki ben?
Oh, oh ama geldikçe geliniyor.
Peki ben ne yapayım? Ben ne yapayım? Ben ne yapayım?
Ben yemek yapalım.
Tamam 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 söylüyorum.
Ben?
Tavuk baget, zeytinyağlı enginar, gözlüklü hanımefendi siz kavurma. Saçı uzun beyefendi siz de saç kavurma. Kırmızılı beyefendiye et suyuna. Beyefendi donmuş, kuzu haşlama, büryan kebabı, yayla çorbası. Heyecandan düşürdünüz. Yeni Arçelik Gurme Şef çok amaçlı pişirici.